Bir mesele Kur'an'da hükme bağlanmış. Böyle bir mesele için sünnet alternatif yeni bir şey getirebilir mi? Eğer Allah Teala zina eden erkekler, evlilere ayrı bir hüküm getirecek olsaydı bunu Kur'an'da zikrederdi. E, zikretmediğine göre demek ki zinanın cezası evli olsun, bekar olsun yüz sopadır. Efendimiz de Kur'an'a aykırı, alternatif bir hüküm getirme yetkisine sahip değildir diyorlar. Ee, burada tabi Kur'an ile Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı karşı karşıya getirme gibi veya birbirinin karşısındaymışcasına göstermek gibi bir e, yanılgı var. Oysa bu iki kaynak, sünnet ve Kur'an, birbirinin alternatifi değildir. İkisinin de kaynağı vahiydir. O yüzden bağlayıcıdır zaten. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vahye istinad etmeden ya da vahyin onayından geçmeden herhangi bir karar alsa, herhangi bir şey söylese buna uymak bize vacip olmaz. Belki müstehap olur. Uyan sevap alır Efendimiz'e uymak kastıyla, niyetiyle yaptığı için, ama vacip olmaz. Vacip olmasının sebebi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet kıldığı, teşri kıldığı şeylerin vahye dayanması ya da vahyin onayından geçmiş olmasıdır. O halde sünnetin de Kur'an'ın da kaynağı vahiy olduğu sürece bu iki kaynak arasında bir çatışma, birbirinin alternatifiymiş gibi bir durum oluşturma e, meselesi abestir. Böyle bir şeyden bahsetmek abestir. Allah Teala dilerse bir hükmü Kur'an'da teşri kılar, dilerse sünnette teşri kılar. Ve herhangi bir ayette şöyle bir açıklama yok. Biz bu Kur'an'da Kur'an ayeti olarak ne indirdiysek sizi bağlayan odur. Onun dışında hiçbir şey sizi bağlamaz. Böyle bir ayet de yok. Tam tersine bize Efendimiz'e, ona ittibaya, ona itaate yönlendiren ayetler var. Ona muhalefeti yasaklayan ayetler var. Efendim, bütün bunları toparladığımızda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin teşri kıldığı şeyin bizi Kur'an gibi bağladığı ortaya çıkıyor. Peki arada bir çatışma olmaz mı o zaman? Kur'an'da bir hüküm indirilmiş, sünnet ona alternatif bir hüküm getiriyor. Bu çatışma değil midir? Hayır, çatışma değildir. Kur'an'la sünnet arasındaki münasebeti usul alimlerimiz gayet sarih, gayet tatminkar biçimde kurmuşlar. Bu iki kaynak birbirinin karşısında konuşlanmış değil.
Sünnet Kur'an'ı çeşitli şekillerde beyan eder. Bu ilişki bir beyan ilişkisidir yani. Çatışma ilişkisi değil, beyan ilişkisidir. Bu beyan da türlü türlüdür. Bazen Kur'an'da bir ayet yer alır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz aynen o ayetin bildirdiği hükmü ifade eder. Buna biz beyanı tekit diyoruz. Yani sünnet Kur'an'ın getirdiği o hükmü teyit eder, tekit eder. Bazen Kur'an'da bir hüküm yer alır. Sünnet-i seniyye o hükmü tafsil eder, açıklar. Buna beyanı tafsil diyoruz. Kur'an'da mücmel olarak yer almıştır. Efendimiz onu tafsil etmiştir. İşte namazı kılın emrinin nasıl yerine getirileceği bunun en bariz örneklerinden biridir. Kur'an'da nasıl namaz kılacağımızı Cenab-ı Hak açıklamıyor. Namaz kılın mücmel emrinin tafsilatını sünnette buluyoruz. Efendimiz sallu kema ra'aytumuni usalli buyuruyor. Benim nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız siz de öyle namaz kılın. Efendimiz olayı tafsil ediyor. Bazen Kur'an'da yer alan bir hüküm sünnet tarafından tahsis edilir. Hükmü daraltılır. İşte bu e, recimle ilgili e, zina edenlere verilen ceza ile ilgili hüküm böyledir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Nur suresinin ikinci ayetinde yer alan feclidu kulle vahidin minhuma mi'ete celde hükmünü bekarlara tahsis etmiş. Bekar zanilere yüzer sopa vurun. Evlilerle ilgili evlilerle ilgili Efendimiz yeni bir hüküm getirmiş. Bu hükmü kaldırmamış. Buna alternatif bir şey getirmemiş. Bu hükmü tahsis etmiş. Bekarlara tahsis etmiş. Geride kalan evlilerle ilgili de kendisi yeni bir hüküm getirmiş. Böyle bir şey yapabilir mi sünnet? Yapabilir. En bariz örneklerinden birisi bunun, daha evvel de bahsetmiştik muhtelif vesilelerle, mestler üzerine mesh uygulamasıdır. Cenab-ı Hak bize abdest ayetinde abdesti nasıl alacağımızı tafsilatlı bir şekilde anlatmış. Ayaklarımızı da yıkamamızı emir buyurmuş. Bir başka kıraat şekline göre de ayaklarımızı meshetmeyi emir buyurmuş. Biz ehli sünnet olarak ayakların yıkanması kıraatini tercih ediyoruz. Burada kıraatle ilgili bir tartışma var. İmamiye Şiası ayakların meshedileceği şeklinde anlamış. Ayeti öyle okumuş.
Bir harfi cerrin nereye gönderileceğiyle ilgili bir tartışma bu. Teknik, gramatik bir tartışma. Efendim İmamiye Şiası ayaklar meshedilir demiş bu ayete dayanarak. Ehli sünnette hayır, ayaklar yıkanır demiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den ve sahabe-i kiramdan gelen uygulamaları da buna delil göstermiş. Dolayısıyla ayaklar ya yıkanacak Kur'an'a göre ya da meshedilecek. Ama ayağa mest diye bir şey giyip onun üzerine meshetme diye bir şey Kur'an'da yok. Bunu sünnet getirmiş. Dolayısıyla oradaki hükmü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz abdestli olarak ayağa giyilen mesti oradan istisna etmiş ya da onu messiz abdest alanlara tahsis etmiş. Burada mestle ilgili resen yeni bir hüküm getirmiş. Bu hüküm onun alternatifi değil. Dolayısıyla diyoruz ki recm uygulamasını Kur'an'a aykırı bulanlar aynı mantıkla mesler üzerine meshedilmesi uygulamasının da Kur'an'a aykırı olduğunu söylemelidir. Mantık olarak hiçbir fark yok. Zina edenlerle ilgili Kur'an'da hüküm var. Efendimiz o hükmü tahsis etmiş. O tahsisin dışında kalanlara yeni bir hüküm getirmiş. Nasıl abdest alınacağına ilişkin Kur'an'da sarih hüküm var. Efendimiz mest giyilmesi durumunun dışında kalan ayakların yıkanması ya da mesiyle ilgili olarak onu tahsis etmiş. Mest giyilmesi hükmüyle ilgili de resen yeni bir hüküm getirmiş. Arada hiçbir farklılık yok. Kaynak da bir olduğuna göre biz diyoruz ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu hükmü de vahye istinaden getirmiştir. Yoksa Tevrat'tan aldı, ehli kitabın uygulamasıydı, İsrailiyattan geçti vesaire. Bunlar hikaye. Tevrat'tan almış olsa bile vahyin onayından geçmiştir bu. Eğer Cenab-ı Hak onu e, uygun bulmasa, onu onaylamasa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o hükmü uygulayamaz. Hemen Cebrail Aleyhisselam gelir, Efendimiz'i ikaz eder ve o hüküm yürürlükten kalkar.